Çok güzel.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl girişim? İyi mi?
Çok güzel abi. Doğal bir giriş oldu.
Bugün Oç Duam'la beraber LoL oynuyorum. Videolarda Yunus, Yunus, Yunus dediğimiz kişi bu arkadaş.
Hayır, Mehmet burada değil.
Yunus. Yunus. <laughs> Hmm.
En sevdiğim YouTuber.
Evet. Kanalı, kanala abone olup
Şu an senin videonda olmak beni mutlu ediyor.
beğeni atmayı unutmayın. Aç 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 aç.
Kaç beğeniye çekiliş yapacaksın abi?
Bin beğeniye çekiliş var.
Oo, patron çıldırdı.
<laughs>
<laughs>
Karşıda kiti var. Kiti kiti. Hiç sevmem.
Hı.
Yunus. Abo. Niye dom aldın?
Olur olur.
Alabilin değil mi bu elemanı sen?
Ya bu eleman biraz sıkıntı bir eleman ama halledeceğiz.
Sıkıntı gibi. Stun'ı var mı bu elemanın?
Var. <clears throat> Yavaşlatması da çok bunun bir de.
Neyse. Ben hallederim ya onu. Kastırırım seni. Aha. Aa. Hadi lan. Geliyor baba, geliyor.
Tek Q'yu ölür amına koyayım. Niye atmıyor? Onun flash'ın var. Flash E Q yap.
<laughs> Bedava kill ya. <laughs> Yunus, bebeğim Yunus. Ya siktir git, daha yeni geldik aman koyayım, ne yardımı? Ne yapıyor bu eşek? Sal ya, siktir git. Aha. Bu. Viego.
Bak burada Gromp var ha. Almamış.
Rob ne lan?
Ya ş- yengeç yengeç.
Yampiri o ama.
Unuttuk
Niye unuttum?
İsmini.
<clears throat>
Oğlum buradayım. Adam şuradan bana atıyor skill ya. Böyle bir saçmalık var mı? Öyle bir skill var ki Malphite'ın W'su gibi abi.
Ya kanka bunlar ne yapıyor Allah aşkına ya?
Ultisini kullandı.
Ha, anasının amından S S atıyorum geliyorum diye. Hala izliyorlar ya. Bu kadar mallık olamaz ya.
Hı. Kastırın Viego'yu, kastırın kastırın. Sen de Kai'Sa'yı kastır. Kai'Sa mı Lissandra mı ne yararımsa.
Andra abi ne Kai'Sa'sı. <laughs> Kai'Sa olsa keşke.
Hepiniz domalın amına koyayım. <clears throat>
Abi wave freeze işte. Niye geliyorsun wave elliyorsun ki?
Ellerim dayanamam.
Hayır güçlü değilim ki. Niye ileri itiyorum wave'imi? Ben ne yapacağım şimdi? Bekleyeceğim burada. Hadi geliyorum seninle.
Gel ejder alak. Ha?
Hı hı, geliyor.
Kai'Sa. Bu ne? Sen git bakayım onunla dövüş bakayım şöyle bir yalandan. Geldim oğlum.
Abi Viego geliyor.
Geldim geldim. Aa, tek attı lan bana.
Evet. <laughs>
<laughs>
Yayını kapat. <laughs>
Ne oldu bu? Zhonya mı bastı amına koyayım? Bu eleman nereye gitti peki ben ulti attığımda?
Ultisi abi ya.
Ultisi mi?
Ultisi o işte.
Nasıl bir ultiymiş bu amına koyayım?
Abi ben o çarın amına koyayım ya. Yavaşlatıyor, stun atıyor. Ultisi Zhonya.
<sighs> Gel de ananı bir sikeyim senin gel.
Abi şurada. Hiçbir şey yok. Nice.
Ya şunlar bende kalsa var ya çok iyi olacak. Ulti yok ki amına koyayım. Ya. <laughs>
Ya amına koyayım bari bana salsaydın birini lan, flash attım ya. Nasıl siktiğim. Allah amınıza sokun lan.
Hı?
Hadi şu kuleye vurursam tamam. O Viego kurtlarında galiba abi. Aynen. Blue tarafında. Bota niye gidiyor amına koyayım Lissandra?
Ne bileyim.
Bu A P itemler o kadar ucuz ki bak abi.
Hı.
Adam item bitirmiş bak. Ya sikeyim böyle işi ya.
Ama minyon farkı da var oğlum aramızda.
Ya minyon farkını sikeyim abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim itemim üç bin iki yüz, adam iki iki bin yedi yüz. Arada beş yüz gold var. beş yüz gold.
Heh, amına kodumun o seni. <laughs> Ya baba Warwick main ya. Hayırdır oğlum? Hmm. Hiçlik piçlikleri gitti.
Yapacak bir şey yok komutanım.
Aynen öyle. Adamlar iki iki geziyorlar. Nasıl atacağım lan ben buna S S?
Abi bak ultisine bak adamın. Abi. Ya hay amına koyayım. Kaçtığı cana bak ya. Zaten götü götüne hasar çıkarıyorum. Aha, flash attı. Flash attı. Flash attı. <laughs> Bu da mı attı flash? Yok. Şu flash attı. Nice. Ona da Volde. Volde. Pat diye patlangaçta. Alıyor kokusunu Volde. Gidiyor Volde. Abo.
Ya ikinciyi vurma amına koduğum ama ya.
Öldü.
Oğlum ta neredeyim amına koyayım ya?
Unlucky.
Ya gitti bir de Malphite orospu çocuğu aldı ya kili ya.
Ee?
Allah Allah.
<laughs> Hesabı belli değil.
<laughs> Kolay.
<chuckles> Aydan iki paket, üç paket. <laughs>
<laughs> Dayı öldü amına koyayım. Konuşurken ölüyor ya adam.
Evet.
Ah, şimdi Lissandra mı gelecek? Lissandra hmm.
Nereye gelecek?
Bana.
Lissandra midde abi. Sana niye gelsin Lissandra?
Ormanı mı döndürmüyorlar bana amına koyayım?
Ama Lissandra yok şu anda. Geliyor mu acaba yoksa?
Olabilir.
Ya. Tapa mı gidiyor? Tapa gitti bence Lissandra.
Çıldırdım ya amına koyduğumun oyununda.
<laughs>
Ha, bulut ejderi diyor. Gelin alak ya şu ejderi.
Bot gelsin. Ben bunu tutmak zorundayım şu an.
Gel babacım. Gel abi konuşalım.
Abi aşağı iner misin? Konuşacağız. Aa şey de geliyor.
Gelin ananızı vallahi siker katlarım ha, yeter artık. Yarrak yarrak gibi oynuyorsunuz aynı. Konuşamadım da sinirden. Ne oldu lan? Aldın mı? Anasının amını yediğimin oğlu. Ya.
Allah birini aldım.
Helal, çok iyi T F. T F bizi bin yıl götürür.
Nereye gidiyorsun amına koyayım Jinx ya? Siktir git. Abi çık çık çık. Bak yine sana vuruyor kule ya. <laughs>
İyi iyi, T F döndürdü bizi.
Diego çalacağını zannetti. Hissetti. İnandı.
Ejderi mi?
Hı.
Olabilirdi de. Wow.
Ya ananı sikeyim ultini senin ya. Ne yaptın da bin yedi yüz vurdun oğlum sen bana amına koyayım ya. Tek Q sekiz yüz.
Ya şu Viego var ya. Erkek olsa fightlar ya benimle. Erkek değil amına koyayım. Yani gelse bir versus bir kar gibi kaçıyor amına kodumun oğlu.
Hadi lan Malphite.
Kar amına kodumun çocuğu ya.
Korkak oynuyor. Ultisi yok onun abi. Nice.
Yoksa benim şurada domatamayacağım adam yok amına koyayım.
Adam her şeyini bana Ulti, flash her şeyini beni kesmeye harcıyor ya şu Lissandra.
Ne oldu lan? Ee, gel abi konuşalım abi.
Ha?
Gel abi. Gel abi gel. Konuşalım abi gel. Hah. Wave'i de pushlayalım şöyle. Oh oh oh.
Oh.
Gelin oğlum konuşak lan, yüz yüze konuşak. Bir versus bir konuşak amına koyayım.
<chuckles> Abo.
<laughs>
Ya Kate ne istiyorsun benden? Bir yere git ya.
Yunus bu maç almamız lazım Yunus. <laughs> Maç önemli Yunus.
Abi alacağız mı?
<laughs>
Oo bota gidiyorlar. Bot çık lan çık. dört kişi geliyor bota.
Bakayım şöyle. Jinx'imiz iyi gibi duruyor.
İyi de zaten şimdi o parayı alacak Jinx'ten. Aşağıda beş kişi var amına koyayım.
Olur mu diyor? Kule altı. Oo giriyor adam. Abo kule altı girdiler lan. E kule öyle artık.
Normal.
Abo.
Gitsek mi bota? beş kişi var botta.
Kaç tane hit vurdu lan kuleye? Geleceğim ona. Vadi alalım bari.
Hepsi bot tarafında zaten abi. Rahat alırız.
bin dört yüz olmuş lan bu.
Ne?
Çarpın gücü.
Kaçtı? bin miydi?
bin iki yüzdü en yükseği.
Abi hala bottalar ya. Bunlar ne yapıyor amına?
Kule, kule açıyorlar kanka adamlar. Oynarsan oynarım onu.
Viego da burada.
Oynamayak mı? Hmm.
Yani yakalarsam diyeceğim de yakalayamıyorum ki. Aa kuşlarına gitti. Tamam şimdi yakalarım. Gel buraya. Ha geri kaçıyor.
Tamam yakalayamam.
Takımı geldi.
Çık çık siktir et.
Malphite ölecek. Malphite ölecek.
Ben bir base atayım. Çivilerin şeyini alayım. <clears throat> Ejder. Gitme gel.
Base atmam lazım, dur. Geliyor.
Ejder almamız lazım, çok önemli.
Malphite öyle işte. Malphite öyle olmasa.
Gelip
Abi üç kişi var benim burada. Bunu alamayacağız.
ben alırım ya.
Helal be.
Neyse amacım ejderi almaktı. T F'yi de alırsak çok iyi olacak. Hadi Jinx.
Al.
Ananı sikim, diriliyor adam. Enti ya. Malphite eşeği nerede bu arada amına kodumun çocuğu?
Geri zekalı yeni geldi.
Şurada Malphite'ımız olsaydı var ya. Oo.
Direktmen aldıydık zaten abi. Çok rahat aldıydık.
Tank mı kasmış lan bu? Eşek he.
Hı?
Ananı sikeyim ya. Al şunu açayım, bin git. Vur.
Tamam komutanım. Allah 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 Allah. Çekil lan Jinx, amına koyarım şimdi ha.
<laughs> Heh. Ah he.
Oo, tek attı bu kuleye amına koyayım.
Atarsın atarsın.
Kule full. Yarı candan fazlaydı amına koyayım.
Oo, buna da vurdu. İyi oldu.
Oo. Aha Viego. Çok Viego. Viego iki item olmuş amına koyayım. Ya bir yürü git kardeşim ya.
Hmm. Ya şu Lux şu ultilerini tuttur amına kodumun çocuğu.
<laughs>
Ee, takımda şey var mı? Var. O zaman ruh gömleği de alacağım ya. Geliyorum oraya.
Ya hayır ya. Kendini attı ultiyi.
Hala yukarıda çocuk.
Dayan lan. Aa, kaç lan. Kaç.
Ne yapıyor Malphite amına koyayım?
Hah. Sik onu da sik. Sik. Sik.
Ondan hız alır, Lissandra'ya da gider.
Sik. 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 Sik onu da sik.
Lissandra'ya da gider.
Geliyorum. Helal oğlum.
Abi baron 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 dört kişi ölü.
Barona gidelim aynen.
Baron baron baron.
Koş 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 koş. Vur ona, vur vur vur. Yaşama vur.
Beşiktaş şeyine kavga çıkıyor ya, chat'e yazıyorlar. Öldür onu, kafasına vur. Bu.
Hmm.
Şimdi bir yere toplanmamız gerekiyor bu baronu kullanabilmemiz için ama.
Aynen. Vallahi ben Caitlyn'i aradan çıkartırım usta.
Tamam, Malphite şu an kime ulti atarsa okeyiz. Oy.
Oy, ananı sikeyim. Komboya bak. Nerede Viego? Aşkım gel Viego aşkım.
Arkada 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 arkada.
Gel gel.
Ha şurada.
Amına kodumun kahpesi. Korkak piç.
Şurada.
Biliyorum biliyorum.
Diyor.
Amına kodumun korkağı ko.
Bitiririz ya. Bitir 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 bitir.
Biter zaten de.
Tereririz. Tereririz. Kuleye vurdun lan.
He, Ezgolay cici.
G G. G S.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
S.
Ha hi hi hu hu ha ha hi hi hu hu ha ha ha.